Çok iç. Sen içeri geç, içeri. Evet, şu an Ali'nin doğum gününü kutlamak için önemli bir gün. Erhan Bey pastayı götürüyor. Evet, buyurun Erhan Bey. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Allah'ım Happy birthday to happy birthday. Happy birthday to you.
Çok teşekkür ederim kardeşim. 27 yaşına. 27 yaşına girmiş bulunuyorum.
Mutlu yıllar kanka.
Nice yıllara kardeşim.
Kankam çok teşekkür ederim. 27 yaşına girmiş bulunuyorum. Buradan Facebook'taki bütün <laughs> arkadaşlarıma ve Messenger'daki bütün arkadaşlarıma ve iPhone Yardım Net ailesine herkese selamlar olsun.
Üfle üfle. Üfle hadi.
Evet.
Mahir, Ergün ve Serhat'ım.
Bir dakika.
Eyüp selamlar olsun.
Dilek. Dilek tut.
Üfle hadi üfle.
Tuttun mu dileğini?
Tutmadım. <laughs> Tutuyorum kanka, dileğimi tutuyorum.
Bitti o iş.
İnşallah Allah'ım amin.
Hadi amin diyoruz.
Amin. Amin.
İnşallah.
Kabul ediyoruz ve
<laughs> Amin.
Sen biliyorsun de. <laughs> Sen biliyorsun.
Sen biliyorsun, sen biliyorsun Allah'ım inşallah Allah'ım amin.
Allah.
iPhone Yardım Net selamlar.
Hadi biz de mutlu yıllar diliyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Alın.
Kırmızı yıldız.
Kolalarımız da geldi.
Tamam, keseceğiz şimdi.
Hadi bakalım, stop.